İyi günler abi. 50 milyon size çıkarsa ne yaparsınız acaba?
Büyük bir iş yeri kurarım. Halka faydalı şekilde.
Peki bu kadar mı abi?
Bu kadar.
Peki bir şey sorayım. Yeni yıldan dilekleriniz nelerdir? Yeni yıldan.
Herkese sağlık, mutluluk ve huzur diliyorum.
Teşekkürler. Kardeşim 50 milyon büyük ikramiye sana çıksa ne yaparsın?
Ben ne bileyim, yardım ederim.
Kime yardım edersin?
Vakıflara.
Vakıflara. Tamam. Ablam sen ne yaparsın büyük ikramiye sana çıkarsa 50 milyon?
Önce kendimi düşünürüm, sonra fakirlere yardımcı olurum.
Teşekkür. Büyük ikramiye çıkarsa ne yaparsın?
Ne yaparım? Keşan'ı fabrika kurarım.
Keşan'a fabrika. Güzel.
Başka ne yapmamı istersin?
Başka? Bilmem abi sen söyle. Yeni yıldan dileklerin nedir peki? Yeni yıldan dileklerin?
Herkese bir mutluluk dilerim. Huzurlu bu hayat.
Evet.
Efendime söyleyeyim. Gel böyle istersen. Gel şuradan bak. Yoksa ben de seninle geleceğim. Vallahi ne söyleyeyim canım, hiç öyle bir şey çıkmadığı için bize.
Tamam.
Para çıkmadığı için <laughs> bir şey söyleyemeyim yani.
Tamam.
Bir şekilde yarayacak yani. Allah'ın izniyle. İnşallah yeni yılımız herkese faydalı olur.
Evet.
Bu arada biz de takip ediyoruz işte.
Hı hı. Yeni yıldan dileklerin nelerdir? Yeni yıldan dileklerin.
Yeni yıldan dileklerimiz Allah'ın izniyle İnşallah bu sene herkesin istediği gibi olur. İstediği sene gibi geçer. İşleri, güçleri, efendime söyleyeyim. Allah herkese hayırlı seneler nasip etsin.
Tamam. Büyük ikramiye size çıksaydı neler yapardınız? 50 milyon.
Vallahi ben herhalde okulu bırakırdım kardeşim.
Yani ben de Keşan'dan çıkardım.
Bak bir kere şu Keşan'ı bırakırdım. Uzaklara giderdim, yurt dışına filan, hemen pasaport filan diye.
Yani.
Evet.
Uçardım.
İlk baş bir araba alırdım, sonra ev alırdım. Öyle öyle ilerletirdim. Bir tane dükkan alırdım. Öyle öyle işletirdim yani.
Evet. Yeni yıldan dilekleriniz nelerdir?
Vallahi mutluluk, sağlık, sevgi.
Sevgimle beraber olayım. Başka bir şey istemiyorum.
Aşk. Teşekkürler. Büyük ikramiye 50 milyon size çıksaydı neler yapmak isterdiniz?
Vallahi şimdi her şey yapmak isterim. Ev almak isterim, araba almak isterim.
Evet. Sen abi.
İsterim.
Sen abi.
İş kuracağız. Çok para lazım, çalışmamız lazım. Aylak aylak oturuyoruz burada.
Evet. Sağ olun.
Deli gibi harcayacağız parayı.
Amca sen ne yapmak isterdin büyük ikramiye sana çıksaydı?
Yeni
Bir tane daire almak istiyorum.
Daire almak istiyorsun.
Tamam.
Tamam. Teşekkürler. Abi, büyük ikramiye sana çıkarsa neler yapmak istersin? 50 milyon lira biletini de aldın.
Şu an çeyrek bilet aldım. 50 milyon değil ama herhalde dörtte biri bana çıkarsa.
Evet.
İlk önce borçlarımı kapatmak isterim tabii ki.
Evet.
Kardeşlerime, aileme yardımcı olmak isterim. Ev almak isterim.
Evet.
Arabamı değiştirmek isterim. Onun haricinde Yardıma muhtaç kişilere de biraz yardım etmeyi düşünebilirim.
Olsun abi.
Peki yeni yıldan dilekleriniz nelerdir?
Yeni yılda Türkiye devletine, insanlarına, yaşayanlara sağlık, mutluluk, huzur versin diyoruz. Bütün insanlar istediklerine ulaşsın inşallah ama tabii ki istediklerimiz gibi olmuyor.
Evet.
İlk önce sağlık diyoruz, geri kalanı daha sonra gelsin.
Evet, teşekkürler.
Ben biletimi çektim biletçi olarak. Büyük ikramiye eğer bana çıkarsa eğer gariban insanlara, evi olmayan insana, yardıma muhtaç olan kişilere ilk evvela yardımda bulunmak istiyorum.
Evet.
Yeni yılda herkese sağlık ve huzur dilemeli günler diliyorum.
Başka bir şey. Teşekkürler abi, iyi günler. Büyük ikramiye size çıkarsa ne yapmak istersiniz?
Eğitimimde kullanmak isterim. Burada üniversite okuyorum. Eğitim için kullanırım.
Evet. Peki yeni yıldan dilekleriniz nelerdir?
Efendim?
Yeni yıldan dilekleriniz.
Yeni yıldan dileklerim büyük ikramiyenin çıkması, mutlu geçmesini diliyorum. Bir de bütün emeğe kalmazsam çok sevinirim.
Evet.
İnşallah sana çıkar.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Çek tezgahı.
Çek bir tane. Çekiyorum.
Herkese bol şanslar diler.
Teşekkürler. İyi günler hocam. Yeni yıldan dilekleriniz nelerdir ve büyük ikramiye size çıkarsa neler yapmak istersiniz?
Önce yeni yıl herkese sağlık, sıhhat, huzur getirsin. Önemli olanı. Çıkacak bir şey varsa çıkar zaten. Gereken de ondan sonra yapılır ama çıkmadan da bir şey demenin anlamı yok. Herkes vaat eder her şeyi yapacağım diye. Olmayan şeyi söylemenin de anlamı yok ama önemli olan sağlık, sıhhat ve huzur. 2014 Türkiye'ye, daha doğrusu Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan bütün vatandaşlarına sağlık, sıhhat versin yeter. Başka bir şey dileklerimiz yok zaten.
Teşekkürler. Büyük ikramiye sana çıkarsa neler yapmak istersin ve yeni yıl dilekleri nelerdir?
Ben bir boş bir ada alırdım. Neden diye sorsan alırım.
Niye?
Çünkü boş bir adaya gitsen alacağın şeyleri soruyorlar ya. O boş adanın neresi olduğunu bilmiyorsun.
Evet.
O boş ada işte benim adam olacak.
Evet. Çok güzelmiş.
Evet.
Yeni yıldan dileklerin neler? Peki.
Gelecek yılda da ikramiyenin bana çıkması.
Yeni yıldan beklentileriniz nelerdir ve yeni yılda büyük ikramiye size çıkarsa neler yapmak istersiniz?
Söyle.
Buralarda bir mekan, birhane, taverna açmak üzere.
Evet. Yeni yıldan beklentileriniz nelerdir?
Yeni yılda herkese hayırlılar diyorum.
Yeni yılda bilezik yaptırmaya başlayacak.
İlk önce kendime
altından vazgeçti, bilezik şimdi yaptı.
Mekan almak istiyorum.
Evet.
O kadar yani.
Peki yeni yıldan beklentileriniz nelerdir?
Beklentim yok. Tek yani en önemli şey sağlık, En büyük zenginlik sağlık bizim için yani.
mutluluk.
Evet, teşekkürler. Büyük ikramiye size çıkarsa neler yapmak istersiniz ve yeni yıldan dilekleriniz nelerdir?
Vallahi yeni yıl dileklerimiz herkesin bildiği gibi huzur ve mutluluk. Ama bir de büyük ikramiye çıkarsa en başta ev, araba, herkesin hayali.
Evet.
Başka yapacak bir şey yok.
Teşekkürler.
Yani peşinde bir iş kurarsın, iş yürütürsün, başka bir şey yok.
Abi büyük ikramiye size çıkarsa neler yapmak istersiniz?
Büyük ikramiye çıkarsa ilk önce kredi kartlarımı öderim. 40 lira borcum var bankalara. 868 lira maaş alıyorum. Ondan sonra borçları ödedikten sonra televizyon sitesini satın alırım. Ondan sonra hak işe geçeriz. Hak iş apartmanında.
Evet.
Bu caddeyi alacağım.
En son yapacağı şeyi söyle. Hoca söylesen. Ne yapacak? En son tadacağı şeyi.
En son.
Başka bir şey var mı abi?
Yok, bu kadar.
Yeni yıldan dileklerin nelerdir?
Sağlık kardeşim, sağlık.
Sağlık.
Önce sağlık. Önce sağlık.
Evet.
Parası.
Tamam, teşekkür ederim.
Abi sizin var mı söyleyeceğiniz bir şeyler?
Bunlar şanslı çocuklar.
Sağ olun.
Bak bunlar eğitimli, bunlar Bunlar eğitimli konuşmasını biliyor onlar.
eğitimli var.
Saldır sen.
Saldır.
Konuşun çocuklar, kaç şey yapsın, para kazanıyorlar. En son ipnelik yaparım diyeceksin. Yapar insan. 2 trilyon, 10 trilyon, 50 trilyon para çıktığı zaman en son yapacağı şey herkes de yapmıştır böyle.
Evet.
Seni de bozar, beni de bozar.
Evet.
Kendi şahsi borçlarımızı
En son ne yapar biliyor musun adam?
Güzel bir hayat kurduk. Parası olan herkesin yapacağı şeyi yapar.
Çuvallar çıkacağım yok.
Evet.
İbrahim.
Abi sen neler yapmak isterdin?
Bir şey yapmayacağım. Sağ ol.
Abi büyük ikramiye sana çıksaydı neler yapmak isterdin acaba?
Ne?
Ve yeni yıldan dileklerin?
Yeni yıldan dileklerim, yani yeni yılın 2014'ün iyi geçmesini dilerim dediğim. Herkes için, sadece benim için değil.
Evet.
Tüm halk için.
Başka bir şey?
Başka bir şey ne diyeyim?
Sen bilirsin abi.
Büyük ikramiye de çıkarsa krallar gibi yaşarım.
Büyük ikramiye çıkarsa ne yaparsın abi?
Türkiye'yi hemen terk ederim.
Peki yeni yıldan dileklerin?
Vallahi ikramiye.
İkramiye, teşekkürler. Büyük ikramiye sana çıkarsa neler yaparsın abi? Ve yeni yıldan dileklerin nelerdir?
Başladın mı kayda?
Hı hı. Başladım.
Büyük ikramiye çıkarsa fakir fukaraya yardım ederim. Yeni yılda herkese mutluluk, sağlık, huzur ve yolsuzluk olmayan bir yıl diliyorum.
Teşekkür. Büyük ikramiye size çıkarsa neler yapmak istersiniz?
Dünya turuna çıkarım önce. Sonra geri kalan ikramiyeyi gayrimenkule yatırırım.
Teşekkürler. Peki yeni yıldan dilekleriniz nelerdir?
Sağlık, mutluluk, huzur dolu bir yıl diliyorum.
Teşekkürler.